Hatay Milletvekili Necmettin Çalışkan'a söz veriyorum. Sayın Çalışkan, buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, görüşülmekte olan kanunla ilgili Dünya Bankası'ndan kredi alınmasına yönelik teklifin ibarenin metinden kaldırılması teklifini açıklamak üzere huzurlarınızdayım. Elbette yatırımlar güzel, kentsel dönüşüm önemli ama kentsel dönüşüm yapılırken o kadar önemli ki bu konunun ranta kurban edilmemesi gerektiği kadar önemli. Buradaki iktidar mensubu arkadaşların depremle ilgili hadiseyi de sıradan bir hadise gibi gördükleri aşikar. Sizin konuştuklarınızla fiilen yaşananlar birbirinden tamamen ayrı. Burada yapılması gereken şey acilen depremzede halkın tepkilerine, taleplerine kulak vermek olmalıdır. Maalesef ki bugün Kahramanmaraş halkı isyan ediyor. Adıyaman halkı mağdur. Her zaman üvey evlat muamelesi gören Hatay halkı da maalesef ki isyanlarda. Samimi olmadığınızı siz değil, çevredeki seçmenleriniz bile gördü. Tabii depremde malum bir kelime var. Hayat üçgeni hayat kurtarır diye. Bunu da zannediyorum yanlış anlamışsınız. Sizin hayat üçgeniniz para, makam ve iktidar hırsından ibaret. Her konuya nasıl acaba buradan bir rant devşiririz, onun hesabında olduğu gayet açıklanıyor. Değerli basın mensubu, kıymetli milletvekilleri, sanki ucu size dokunacak bir şey meydana geldiğinde deprem olmuş gibi de masaların altına saklanılıyor. Burada kentsel dönüşümle ilgili yetkinin belediyelerden alınıp bir birime verilmesi de son derece manidar. Hem yerel yönetimin devre dışı bırakılacağı anlaşılıyor, hem de zannediyorum önümüzdeki belediye seçiminden de şimdiden umutları yitirdiniz. Onun için yetkiyi başka bir kuruma verme peşindesiniz. Burada yapılması gereken şey halkın durumunu anlamak, empati yapmak. Bugün deprem bölgesinde yaşayan insanların evleri yok, iş yerleri yok, barınacakları yer yok, imkanları yok. Bunlara hibe verilmesi gerekir, teşvik verilmesi gerekir, faizsiz kredi verilmesi gerekir. Ama bunların hiçbiri maalesef ki gündeminizde yok.
Burada siciliniz maalesef ki hiç de temiz değil. Burada artık parsel lafı dendiğinde maalesef ki artık ismiyle müsemma bir hale geldi. Ben burada sözlerimi tamamlarken şunu da belirtmeden geçemeyeceğim ki burada Saadet Gelecek Grubu olarak Filistin davasına sahip çıkmaya devam edeceğiz. Sizin yaptığınız gibi bunu sadece miting malzemesi yapılmasına rıza göstermeyeceğiz. Bugün evet miting yapıldı. Bilesiniz ki Londra'daki yapılan mitinglerde İstanbul'dakinden daha kalabalıktı ama sonuç ortada. Bu vesileyle şunu da sormak isterim ki daha üç gün önce yirmi dokuz Ekim'de Hahambaşı'nın, Hahambaşı'nın Sayın Cumhurbaşkanımıza karşı tavrını doğrusu üç gündür duymak istedim, duymadım. Acaba Hahambaşı Sayın Cumhurbaşkanı'na yaptığı o el kol hareketiyle tahkir mi etmek istedi yoksa neyi takdir etti? Yani tahkir ettiyse bunu vicdanınız kabul etti mi? Yok, eğer takdirden dolayı böyle bir davranış içerisindeyse, böyle bir davranışı takdir ettiğinden dolayı yapıyorsa bunu da aziz milletimizin takdirine arz ediyorum. Her cümlenizin başında Cumhurbaşkanımız, Cumhurbaşkanımız geçiyor ama şunu hiçbiriniz izah etmediniz. Onun için rant dendiği zaman daha her şey rant, daha Filistin da olaylar başlamadan önce Gazze'nin doğal gazını İsrail'leri kazandırarak nasıl Avrupa'ya pazarlarız bunun hesabını yapıyordunuz ama yarım kaldı.
Lütfen, lütfen Sayın Milletvekili.
Kürecik kapatılıncaya kadar, İncirlik üssü faaliyetini durduruncaya kadar, İsrail'le yapılan anlaşmalar iptal edilinceye kadar, siz şu katliama desteğinizi tümüyle çekinceye kadar.
Evet, Sayın Çalışkan teşekkür ederim.